Validem.
Nihayet döndün. Zaferini işittik. Rabbim kılıcını keskin eylesin.
İbrahim. Hoş geldin demek yok mudur?
Hoş geldiniz hünkârım. Müsaadenizle daireme dönmek istiyorum.
Sen onun kusuruna bakma, rahatsız biraz.
Ahmet'im.
Hünkârım, zaferinizi işittik. Mesut bahtiyar olduk. Rabbim daha büyük zaferler nasip etsin.
İnşallah Gevheran. Atikem, sen nasılsın?
Tatsız hadiseler sebebiyle canımız bir hayli sıkıldı elbet. Lakin geldiniz ya, hepsi hallolur.
Halledeceğim Atikem. Halledeceğim elbet.
Ben, Ahmet'im, Hanzadem. Hepimiz yolunuzu gözledik.
Ayşe Sultan. O yaptı. Eminim. Çarşıda beni kim biliyordu, kim tanıyordu Murat? Heh. Birisinin onlara söylemiş olması lazım. Ayşe Sultan. Delilim yok ama eminim. O yaptı.
Orduyu arkada bırakıp tek başına çıkmışsın kaleye. Maazallah ya sana bir şey olsaydı canını nasıl tehlikeye atarsın?
Gördüğünüz üzere sapasağlam karşınızdayım. Lakin silahtar yaralandı.
Vaziyeti kötü değildir inşallah.
Yarası ağır. İyileşecek inşallah. Yoldalar Kemankeş. Geliyorlar. Hekim başına söyle hazırlığını yapsın, hususi ilgilenecek.
Emredersiniz hünkârım.
Beni validemle yalnız bırakın.
Kemankeş sen kal. Ayşe. Sen dışarıda bekle.
Epeydir ahalinin arasında tevatür dolaşırmış. Gözlerinizi çarşıda görünce de aniden ortalık karışmış hünkârım. Üstüne yürümüşler.
Kim nereden nasıl tanır Farya'yı Kemankeş? Birileri işaret etmiş, hedef göstermiş belli.
Ben de bu ihtimalin üstünde durdum hünkârım. Onlarca zatı sorgu sual ettim. Hepsi suçunu itiraf etti. Buna rağmen bir kulunuz dahi şu zattan emir aldım demedi.
Prenses ne zamandır payitahtta. Öğrenmişlerdir bir şekilde. Böyle mevzular gizli kalmaz. Ben sana dedim Murat. Bu hoş karşılanacak bir şey değil. Örfümüz, adetimiz belli dedim.
Bu yapılanlara haklı kılıyor öyle mi? Onlar benim evladıma kıydılar.
Hayır, onu demek istemedim. Ön ayak olanların hepsi yakalandı. Bizzat ben verdim cezalarını. Canlarından oldular.